Mevlana öyle diyor. Gerçek er o ki uyuduğu halde kendini sabahleyin yürüyenlerin menzilinde bulsun diyor. Bilmem cemaatimden bunu anlayan oldu mu acaba? Hı? Müslümanlar, gerçek er o ki yatıp uyuduğu halde sabahleyin yürüyüp koşanların vardığı yerde bulsun kendisini diyor. Ne demek o? Uykuda dahi bir nefes Allah'tan gaflet etmeyip sefere devam eden insan. Benim bütün derdim bu. Eğer hocam bu, dört, bu dert bize gelmiyor diyorsanız bana haber verin, gelecek cuma derse çıkmayın. Evet. Hocam sen neredesin? Sen neredesin?